Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden olan El-Bari ismi şerifini işleyeceğiz inşallah. Yaratma anlamına gelen Cenab-ı Hakk'ın birçok ismi var. Halik ismi, Bari ismi, Bedi ismi, Musavvir de kısmen yaratmaya giriyor. Fatır ismi de kısmen yaratmaya giriyor. Peki Bari ne demek? Yani yaratma anlamına gelen Allah'ın isimlerinden biri olmasına rağmen biz Bari deyince El-Bari ne anlamamız gerekiyor? Yaratmanın ilk örneğini yaratan demek. Yani öncelikle yaratılıştaki ilk örnek. Mesela insan cinsinin ilki kim? Hazreti Adem. Onu yaratan anlamında. İkincisi Elbari ismi yaratılıştaki hayret verici yönlere dikkat çekilmek için, ortaya koymak için, Cenab-ı Hakk'ın muhteşemliğini göstermek için, yaratılıştaki azameti göstermek için Elbari ismini görmemiz gerekiyor. Az sonra örneklerini vereceğim. Elbari isminin bir başka anlamı her canlıya farklı özellik veren, yani insan cinsinin kendi içerisinde bile o kadar farklı tarafı var ki örneklere geçtiğimiz zaman söyleyebilirim ama çarpıcı olsun diye paylaşayım. Bizim arkadaşlardan birisi bir gün şöyle demişti. Ben Çin'de veya Japonya'da yaşasam herhalde oradaki insanlardan birisi suç işlese kimin suç işlediğini ayırt edemem. Çünkü herkes birbirine benziyor diye. Aslında Japonya'da veya Çin'de yaşayan herhangi bir insana desek ki herkes birbirinden benziyor, muhtemelen diyecekleri şey hayır, herkes birbirinden farklı diyecek. Tabii biz belki dıştan baktığımız için aynı gibi görüyoruz. Elbari işte o cinsin içerisindeki farklılığı yaratan demek. Anlamlarından birisi de bu. Bir diğeri de uyumsuzluktan uzak olan demek. Allahü Teala yarattığı her şeyde bir uyumluluk vardır, bir nizam vardır, bir düzen vardır. Evet, kelime anlamları bu. Şimdi Elbari isminin tecellilerine bakalım. Bizim için önemli olan Esmaül Hüsna'da Cenab-ı Hakk'ın o isminin varlıktaki tecellisini görebilmek. Varlıktaki tecellisini gördüğümüzde deriz ki Elbari, Ya Bari şeklinde Cenab-ı Hakk'ın esmasına muhatap olduğumuzun farkına varırız. Elbari ismini içselleştiren, kabul eden bir kişi, iman eden bir kişi bütün insanlara hak ettiği değeri verir, kendini başkalarından üstün görmez. Çünkü Elbari Kelime anlamlarından biri ne demekti? Yaratılan herkese kendine özgü özellik vermek, şekil verme demekti. Dolayısıyla Rabbimiz bize bir şekil, bir başkasına başka bir şekil, bir başkasına başka bir şekil. Hani günümüzde böyle filanca yakışıklı, filanca alımlı değil gibi ayrımları El-Bari ismine iman eden birisi asla böyle bir ayrım yapmaz. Çünkü bize göre yakışıklı ama yakışıklı demediğimiz insanı da sanki Cenab-ı Hak haşa yakışıksız yaratmış gibi yaratıcıya bir itham anlamına da gelebilir. Dolayısıyla Elbari ismi şerifine iman eden insan her insanda El-Bari'nin mührünü görür ve bu mühürden dolayı her insana hürmetini gösterir. Evet, El-Bari'yi anlamayan insanlar cinsiyet değişimine yönelir. Günümüzde özellikle Avrupa'da çok yaygın. Hatta on sekiz yaşına kadar Avrupa'da bazı ülkelerde nüfus kağıdındaki cinsiyet hanesi boş bırakılıyor. on sekiz yaşından sonra kişi kendi tercihine göre cinsiyetini belirliyor. Oysa ki Elbari ismi şerifine iman eden bir insan ne yapar? Rabbim beni bu cinsiyette yarattıysa Rabbimin takdiri benim için bir lütuftur der ve razı olur. Asla bundan memnuniyetsizlik duymaz. Dolayısıyla günümüzdeki cinsiyet değişimi eğilimi ve bu manadaki günümüzdeki empoze edilen bilgiler veya dayatılan çağdaşlık adı altındaki bu düşünceler Cenab-ı Hakk'ı tanımadığımızdan ileri geldiğini söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlarım, canlı olan her varlığın küçükten büyüğe doğru her safhasında değişiklikler görürüz. Şeklinin değiştiğini görürüz. Bu da bize El-Bari'yi hatırlatır. Şöyle düşünelim. Bir çekirdek var. Çekirdekteki şekil. Çekirdek diyelim ki su ile toprakla buluştu. Bir hafta sonra patlamış ve bir yeşil bir yaprağa dönüşmüş. Bu şekli veren, bak çekirdekten yaprağa dönüştü. Yapraktan filize, oradan kendi cinsinin emarelerini göstermeye başladı. Bütün bunların her aşamada o varlığa şeklini vermeye elbari denir. Onun için bizim gördüğümüz her aşamadaki şey elbari ismi şerifini anlatır. İnsan üzerinden örnekleyecek olursak, mesela anne karnındaki aşamayı geçelim. Biz daha çok görsel, gördüğümüz alana bakalım. Bebek Mini minnacık, hiçbir işini yapamıyor. altı ay sonra bakıyoruz sağından soluna dönmeye başlıyor. bir yaşında bakıyoruz yürümeye başlıyor. iki yaşında birçok işini kendisi yapabilecek hale geliyor. O her günün o suratındaki değişimden tutun fiziksel değişime varıncaya kadar bütün bu değişimlerdeki mührü insanın üzerine vuran kimdir? Allahü Teala'dır. Mesela elbari ismidir tabii ki. Farklı bir örnek verecek olursak, mesela bundan üç ay önce falan ne yapıldı? Domates tohumları toprağa ekildi. Sonra fidan olarak çıktı. Sonra o fidanlar tek tek dikildi. Şu anda çiçek aşamasında. Onun her bir aşamasındaki şeklini takdir eden kimdir? Elbari olan Allahü Teala'dır. O zaman bizim insana baktığımızda, bitkiye baktığımızda, hayvana baktığımızda her anında Rabbim bu anında bunu takdir etmiş, bu görüntüyü takdir etmiş deriz. Bunu diyen bir insanın yaratılmışı beğenmeme hakkı var mı? E yok. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın Elbari ismini içselleştirebildiğimizde mahlukata karşı da muhabbetimiz oluşmaya başlar değerli arkadaşlarım. Evet, Elbari olmasaydı herkes birbirine benzeyecekti. Mesela Allahü Teala'nın şu suratlarımızı farklı farklı yaratmadığını bir düşünelim, hayal edelim. Ne olurdu? Her birimiz bir diğerimizle aynı. E, suç işlediğinde kimin suç işlediği, kimin masum olduğunu ayırt edemezdik. Ama dünya üzerinde yaklaşık işte sekiz milyar insan varsa bu sekiz milyar insanın her birinin suratına ayrı mührü vuran Rabbimiz Elbari olduğunu gösteriyor. Bir hocamız anlatmıştı, çok dikkatimi çekmişti. İstanbul'da diyor meşhur bir anahtar firmasında çalıştım diyor. Günümüzde anahtarcıların birbirinden farklı, çok böyle milimetrik hesaplarla birbirinden farklı yaptıkları anahtar işte yaklaşık bir milyon civarında diyor. bir milyondan sonra tekrara başlıyor diyor. Şimdi bir milyon bile aslında büyük bir rakam. Ama Cenab-ı Hakk'ın Elbari ismini düşündüğünüzde mesela sekiz milyar insana farklı mühür vurabilen Elbari. Neden? Çünkü insanların işleyişi böylelikle kolaylaşıyor. Hepsi birbirinden ayırt edilebiliyor. Geçin hayvanat üzerindeki yani e, rakamlara sığmayacak kadar hayvanata o kadar farklı farklı mühürler vurabilen Rabbimiz.
Şimdi bize göre belki bir koyun ahılına girdiğimizde koyunların hepsi birbirine benziyordur. Ama çobana veya o hayvana bakan birisine söylediğinizde her birinin kendine göre bir adı vardır ve her birini bilir. Yani bize göre dıştan hepsi aynı gibi ama bakımını yapan insan için her biri farklı farklı. Demek ki o Elbari isminin tecellisini o insan daha çok görebiliyor. Değerli arkadaşlarım, Elbari isminin tecellilerinden birisi de Allahü Teala her varlığa kendini savunacak cihazatı takmış. Mesela aslana pençesini vererekten, köpeğe ısırma güdüsünü vererekten, işte kartala uçma güdüsünü yani kanat vererekten Cenab-ı Hak hepsine vermiş. Eğer bunlar bir düzende olmamış olsaydı, Elbari ismi tecelli etmeseydi ne olurdu? Mesela sineğe kartalın kanadını taktığımızı düşünelim. Abes olurdu herhalde. Sinek onu hareket ettiremezdi. Veya kartala da sineğin kanadını taksaydık ne olurdu? Bu da anlamsız olurdu. Rabbim her yaratılana kendine özgü hayatını devam ettirebilecek şekilde cihazatı takmış. Bu ne demek? Ben her yaratılış yaratılanla iletişim halindeyim ve onların ihtiyaçlarını ben gözetmekteyim. İşte Elbari ismi Cenab-ı Hakk'ın yaratılışta, yarattığı şeylerde uyumsuzluktan münezzeh olduğu da anlaşılıyor. Değerli arkadaşlarım, günümüzde teknoloji çağında olduğumuz için teknolojiye köle olanlar var, kul olanlar var. Allah'a ait olan Elbari ismi ve Allah'ın bu sıfatlarını insanlar teknolojiye veriyor ve teknolojiye verdiği için de sebepleri öne çıkararak sanki Allah'a ait o sıfat Elbari ismi teknolojide varmış gibi algılanıyor. Dolayısıyla bizler evet teknolojinin fırsatlarından yararlanabilecek alanlardan elbette istifade edeceğiz. Ama teknolojinin fail olmadığını bilmemiz gerekir Elbari ismi şerifinin yansıması olarak. Evet, Bakara suresi elli dördüncü ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak İsrail oğullarının yaptıkları bir hatadan dolayı, puta tapmalarından dolayı, ineğe tapmalarından dolayı fetubu ila bariikum diyor ayet-i kerimede. Bari olan Allah'a tevbe ediniz diyor. Çok dikkat çekici bir şey. Neden acaba Musa aleyhisselam Allah'a tevbe edin demedi de Allahü Teala'nın sıfatlarından biri olan Elbari ismi şerifini e, zikretti ve Kur'an-ı Kerim bize bunu anlattı.
Tabi Cenab-ı Hak hikmetsiz hiçbir şey yapmaz. Puta tapan insanlara elbari anlatılıyorsa bunun maksadı şudur. İnsanlar Allah'a ait sıfatları putlara verince sanki putlar failmiş gibi, sanki putlar kainattaki cereyan eden bütün olayları dizayn ediyormuş, düzenliyormuş gibi düşünüldüğünde, böyle iman edildiğinde onun tevbesi ne olur? Elbari olan Cenab-ı Hakk'ı tanımakla olur. Tanırsa insan tevbesini öyle yapar. İşte Musa aleyhisselam da fetubu ila bariikum diyerekten evet elbari olan Allah'a tevbe edeceksiniz. Çünkü siz Allah'a ait olan, elbari olan Allah'a ait olan sıfatı kime verdiniz? Buzağıya verdiniz. Buzağıya tapmakla aslında elbari olan Allah'ı reddetmiş oldunuz. Bunun tövbesi nedir? Elbari olan Allah'a yönelmektir, onu tanımaktır. Bundan sonra eski hatanıza düşmemektir. Evet değerli arkadaşlarım, kısaca Elbari isminin hem anlamı hem de bizdeki ve varlıktaki tecellilerini kısaca izah etmiş oldum. İnşallah bir başka dersimizde tekrardan Cenab-ı Hakk'ın başka bir Esmaül Hüsna'sıyla sizlerle birlikte olmayı temenni ediyorum. Allah'a emanet olun.